Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı ve zili açmayı unutmayınız. Bağımsızlığın otuzuncu yılı münasebetiyle Türkmenabat'ın Azatlık yerleşimi Arkadağ Caddesi üzerinde on yedi adet dört katlı konutun açılışı yapıldı.
Bir R F E muhabiri,
R L bu evlerden ev almaya çalışan ailelerin kötü durumunu bildiriyor. Devlet televizyonu siteden evi satın alan sakinlerin sevincini bildirdi.
R F E
R L, bu evlerden ev almaya çalışan sakinlerinin kaybının yasını tutuyor. Muhabirimize göre, yeni dört odalı evlerin maliyeti sekiz yüz bin manat. Fiyat, doların resmi fiyatında iki yüz yirmi sekiz bin dolar, kara borsada ise otuz bin dolar civarında. Konut komplekslerinin inşaatı yerel firmalar tarafından gerçekleştirildi. Firmalar, konutun ödemesinin iki yıl içinde ödenmesi şartıyla ilgilenen vatandaşlarla anlaşmalar yapmıştır. Anlaşmaya göre, konut ödemelerinin toplam maliyetinin yüzde kırkının ilk yıl, kalan yüzde altmışının ikinci yıl ödenmesi gerekiyor. Ancak yaklaşık üç yıl önce, bir aile, evler henüz inşaat aşamasındayken, evin ilk ödemesini yüzde kırk oranında ödemek için akrabalarından borç para aldı. Evler hizmete girdiğinde kalan yüzde altmışı ödemeyi kabul ettiler. Ölüm anında evin geri kalanını ödeyemeyen aile, muhabirimize göre şu anda avansın yüzde kırkını geri ödeyemiyor veya evin anahtarına sahip olamıyor.
Bir R F E muhabiri,
R L daha önce yeni evlerin toplam maliyetinin yüzde kırkını hesaplayan birçok hanenin mali zorluklar nedeniyle konut alamadığını ve ödemenin geri kalanını hesaplayamadığını bildirdi. Bütçe çalışanı bir kriz anında ailesini aylık bin üç yüz manat maaşla mı geçindirmeli, yoksa evin kalan ödemesini mi hesaplasın? Yerel bir sakin R F E, R L'ye söyledi. Başka bir aile, toplam sekiz yüz bin manat değerindeki bir ev için zaten altı yüz bin manat ödemişti, ancak kalan iki yüz bin manatı şu anda ödeyemediği için aileye yeni evin anahtarları verilmedi. Muhabirimize göre, aileye kalan iki yüz bin manatı ödemesi için bir Ocak iki bin yirmi ikiye kadar süre verildi. Mali zorluklar nedeniyle yeni evleri için kalan ödemeleri yapamayan diğer aileler de kendilerine iki bin yirmi ikiye kadar süre verildiğini teyit ediyor.